Merhaba sevgili Turkish Secrets kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış'ın annesinin sert sözleri, Yağmur Yüksel yakında oğlumun hayatından tamamen kaybolacak. Tüm detaylar haberimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Son zamanlarda yaşanan bir olay manşetlere taşındı. Ünlü oyuncu Barış Baktaş'ın annesi olan Barış'ın annesi sert açıklamalarıyla herkesi şok etti. Yağmur Yüksel ile çalkantılı ilişkisi uzun süredir tartışma konusu olan Barış Baktaş, özel hayatıyla ilgili en şok edici yorumlardan bazılarını kendi ailesinden aldı. Barış'ın annesinin "Yağmur Yüksel yakında oğlumun hayatından tamamen kaybolacak" açıklaması sosyal medyada ve medyada geniş yer buldu. Barış'ın annesinin sert tavrı, uzun süredir devam eden söylentiler ve suçlamaların ortasında geliyor. Barış ve Yağmur'un bir ayrılıp bir barıştığı ilişki hayranlarını ikiye bölmüştü. Bazı takipçiler ilişkilerine büyük umutla bakarken, bazıları ise bunun her iki taraf için de yıpratıcı olduğunu düşünüyordu. Annenin sert çıkışı buzdağının görünen kısmını ortaya koydu. Barış'ın annesinin aile çevresindeki yorumları, oğlunun kariyerini ve ruh halini olumsuz etkileyen ilişkinin bitmesi gerektiğini gösteriyordu. Yakınlarından gelen haberlere göre, Barış'ın annesi oğlunun son dönemdeki hayal kırıklıklarından derinden etkilenmiş. Özellikle Barış'ın bazı projelerdeki motivasyon kaybının ve özel hayatındaki çalkantıların işine olan etkisinin farkında. Sessiz kalmayı reddetti. Bir anne olarak oğlumun mutluluğunu önceliğim olarak görüyorum. Ona doğru olduğuna inandığım yolu göstermeliyim. Şimdi oğlumun hayatında yeni bir sayfa açılmalı, gibi sözler kulislerde dolaşıyordu. Yağmur Yüksel henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak yakın arkadaşlarının bu sözler üzerine derin üzüntülerini dile getirdikleri bildirildi. Yağmur'un ailesiyle bağları her zaman güçlü olsa da, erkek arkadaşının annesinden böylesine sert bir tepki duymak ki.